Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir korku oyunuyla daha beraberiz. Daha doğrusu korku mu değil mi bilmiyorum. Hani Itch.io'dan buldum ama hiçbir fikrim yok yani. Ne diyor? Dikkat diyor. İşte patlayan ışıklar falan varmış. Ve kan ve şey varmış işte şiddet. Gore, şiddet ne herhalde. Sıkıntı olmaz. Kepi bara forge. Basalım E'ye bakalım. Oyunun sesi fazla yalnız. İnşallah ayarlar vardır içeride. Oyun içinde. It's time. Gün geldi diyor. Okula gitme zamanı. Oyunun sesi fazla ya. Biz şimdi okula mı gidiyoruz? Ring Academy. Ring halka demek. Yüzük. Halka da büyük ihtimal yüzük değil de. Ne oluyor lan? Burada yeni bir yüzsün falan diyor. Ben hiç çeviremeyeceğim vallahi şu an. <clears throat> Ring Akademi'ye hoş geldin diyor. Benim ismim Sis Close. Ne demek bilmiyorum. Yani ne diyor bu? Ben hiç anlamıyorum valla. Burada kuralları falan görmen gerekiyor diyor. Fazla uzun sürmeyecek diyor. Vallahi hiç anlamıyorum hiç. Geç bakayım abi. Ne yapacak? De yok oldu direkt lan. Nereye gitti o? Ne oluyor lan? Ha, E'ye basıp ha halka atacağız. Bu muydu yani? Tamam. O nasıl girmedi? Aa, girmiş saydı. Baba baba fake atıyor bak. Hadi be. Bana böyle bütün oyun boyunca bunu attırmaz herhalde. Bak ben sinir krizi geçireceğim bunda şimdi. Hah, girdi. Aha, bir şey oluyor.
Sesler çok fazla. Kulağım gitti. Dur, hafif sesini kısacağım ben ya. Tamam, kıstım. Kıstım da hiçbir şey değişmedi sanki. Ya bu oyunu kim düşündü ya böyle? Çok mu düşündü bu oyunu? 3 olunca bitiyor herhalde bölümler. Nasıl girmedi ya? Heh, girdi tamam. Bu ne ya? Tebeşir mi bu? Kaç? 11 çarpı 12. Kaç oluyor? False. Ha, bir de bunu atmaya uğraşacağım ben. Oo. False deyip true'yu atmam peki. <laughs> 11 ile 12 çarpınca kaç oluyor? 131. Bak şimdi. Bir oradan tamam. Biri true bence. Ha. Diyorsun. Ben de diyorum ne korkunç olabilir bu oyunda. Kaç? False abi. False. Bir daha yemem o hata. Bir daha yaşamam o şeyi. Korktum ama hafif korktum. Çünkü bayağı hiç beklenmedik bir şeydi yani. <laughs> Backwards. Of course. Jumpscare'imi kesin köpek balığı saldıracak yanlış bilirsem. Bilirsem. Bekliyorum ama atabilirsem tabii önce. Aa, doğruymuş lan. Outwards ne demek acaba? Kitaplar diyor. Don't be silly. Bence bu. Always. O ne lan? Aha bak, ses gitti, dur. Did I kill your dog today? Aga yapacağınız oyunu ne bu ya şimdi? No. Yes you did diyeyim yani, yapmış. Baksana arkasında silah var, köpeğe vurmuş işte. Kan buna hangi rahatsız yaptı bu oyunu?
Immensely. Hiç bilmediğim kelimeler var ya. Bu adam rahatsız. Bu oyunu yapan rahatsız, ben söyleyeyim. Who would win a fight? You, Mr. Chalk, you. Bu şu an. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Baştan mı bir daha? Ben bunu tekte alırım ha. Allah'ın tebeşiri. Of course. Buna yakalamaya uğraşıyorsun ya. O yüzden korkutuyor seni hani. Buna odaklanmışken beklemiyorsun o şeyi. Always. Yes you did. Mr. Chalk diyeceğim. Az önce yanlışa bastım çünkü. O fil ne abi? O fil ne? Bunu hangi rahatsız yapmış bakacağım özellikle. İsmini not edeceğim. Kara listeme ekleyeceğim. Sıradaki ders. Mr. Chalk'ı seçtik ama Mr. Chalk kim acaba şimdi? Bak bak bak, fake atıyor, bak bak. Ha, gideceği yeri şey yapıyor, anladım. Dur. Mesela anladın? Tamam. Bunu ya ama neye basmayacağım? İnat ettim, inat ettim.
Acaba çok hata yapınca bir şey yapacak mı bana? Yapma ihtimali var. Hadi be, oradan duvara çarpıp girseydi çok havalı olurdu. Dur. İptal edemiyorum. Keşke iptal edebilsem yaptık. Hadi be. Heh. Hadi be. Kopmalı yere gel. Uy. Dans eden köpek. Hata yaparsam öldürecek gibi. Aynen. Attım mı? Sıkıntı yok, attım. Geri git, geri git. Ne güzel dans ediyordun. Devam etsene. Şerefsiz köpek. Şimdi tebeşir seni öldürecek bak, göreceksin gününü. Gitti. Kesin yukarıdan atlayacak. Korkmadım. Oy, kop bakayım. Kop. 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 Kop kop kop. Mr. Chalk bu mu ya acaba? Kop kop kop. Bu oyunu yapanın sıkıntıları var bu arada. Ben söylemiş miydim bilmiyorum ama. Reportlayacağım abi içiyordan. Yürü git lan. Hoş. Okul daha bitmedi diyor. Aha. Sınav zamanı. Hadi bakalım. Mr. Chalk'ı görecek miyiz? Mr. Chalk o muydu? Daha başta gittik abi. Yeşil bir şey var. Ne haber lan? Q'ya basınca. Ha. Herhalde geliyor arkamızdan aynı anda. Evet, geliyor geliyor. Ama böyle oyun olamaz ama ben söyleyeyim sana. Geliyor.
Kardeşim nereden koşuyor? Gelsen artık. Ha, geliyor. Hayır ya. Bu kadar mıydı şimdi bu? E desem ne olacak? Ha tamam, buradan başlıyor. Ha, kolay modu açacağım. Ne miydi? Oyun çok zor ya. Öldür abi, öldür öldür. Ha, yeniden başlattık, güzel. Ya o girmedi ama sanki bir orada bir yardım etti bana oyun. Dedi bu salak yapamayacak. <laughs> Dedi yardım edeyim. Hayır, hem saçma oyun hem de zor. O giriyor olabilirdi ama kapattım durduk yere. Tövbe estağfurullah. Kendimi mal gibi hissettim burada ya. Şunu yaparken. Ben malım galiba, yapamıyorum. Ama zor, harbiden zor yani. Ha, biraz ilerledim sonunda. Bekle bekle. Çok attım. Bekle. Bekle. Öldüm yine. Yine öldüm. Tamam. Hadi. Ama kolay modu nasıl açacaktım? Neye mi demişti? Basıyorum, bir şey olmuyor neye.
Sıkıldım. Sıkıldım. Neyse başlıyorum şimdi. Şimdi başlıyorum. Şimdi başlıyorum. Ya <laughs> gir artık. Gir. Gir artık. Gir. Gir artık. Girmeyecek galiba. Gir. Gir. Öldüm. Peki bu oyun neden zor? Hani saçma oyun yani. Niye zor bu oyun? Hah. Girdi. Bu son herhalde. Ne haber ayı? Olmadı. Hadi. Olmadı. Yakaladı yine. Hadi. Ama tam oluyordu ya. Ya ben sıkıldım ama hadi. Girdi güzel. Tamam. Odaklan. Odaklan. Acelesi yok. Odaklan. Şu an acelesi var. Girdi. Yürü. Ayı. Ne haber ayı? Exit az kaldı. O giriyordu büyük ihtimalle, ben durdum. Aa, girmiş. Ne yaptım lan? R'ye basmıştım ama saydı. He, rüya mıydı hepsi şimdi bunun? Evet. Bana bir daha halka attın. Ha, bu sefer böyle oynuyoruz, güzel. En başta bana versen. Kesin şimdi köpeğimizi öldür. Bunu öldürmeyin diyorum ya. Tipe bak şunun ya. Rüyaydı aynen. Yani yapacağınız oyuna şimdi. Küfür etmek istemiyorum ama. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.